Hello dostlarım, nasılsınız? Ya beni soracak olursanız ben çok iyiyim. 4 gündür bu şekilde beslenmek bana gerçekten çok iyi geldi. Daha önce zaten ben bu listeyi yapmıştım ve çok da güzel sonuçlar almıştım. Ama şimdi birazcık böyle ara öğünlerini kendime göre değiştirdim. 3 ana öğün, 1 ara öğün yerine 2 ana öğün, 1 ara öğüne dönüştürdüm. Ve mesela sabah kahvaltısında canım o gün yumurta istediyse işte protein ve karbonhidratlarını çok da böyle şey yapmadan, değerlerini çok değiştirmeden kontrollü bir şekilde mesela değiştirebiliyorum kahvaltıyı. Öyle öyle şeyler yapıyorum. Ya birazcık alan açılmış oldu bana. Bir de çok da strese girmiyor böylece vücudum. Bir de canım ne isterse onu tüketmiş oluyorum. Hem çok kontrollü bir şekilde ilerliyorum hem de keyifli bir şekilde bu sürecin tadını çıkarıyorum. Şimdi burada görüyorsunuz ki klasik salatamı hazırladım. Bu haftaki klasik salata. Yeşilliklerim, 2 yemek kaşığı lor peynirim, 2 hindi fümem, 3 tam cevizim, limon ve elma sirkesi. Bunları karıştırdım. Birinci öğünüm tüketmeye hazır bir şekilde beni bekliyor. Onun dışında şimdi köşede görmüş olduğunuz kereviz saplarını yıkayacağım, doğrayacağım ve onların sularını sıkacağım katı meyve sıkacağında. O da ödem atmaya çok yardımcı ve çok da yararlı. Ama tadı birazcık acı acı, o yüzden bir tane de salatalık ekleyeceğim. Birazdan göreceksiniz zaten. Şimdi siz videoyu izlerken size eklenti enerji temizliğinden birazcık bahsetmek istiyorum. Dünyamızda ruhsal gelişim yolunda bizi destekleyen yüksek frekanslı varlıklar olduğu gibi dostlarım, düşük frekanslı ve negatif enerji yayan varlıklar da maalesef ki mevcut. Başka enerji boyutundan olan bu düşük frekanslı ve negatif enerji yayan varlıklar insanlara, bizlere eklenti olabiliyor maalesef ki dostlarım. Ya da bir hayat döngüsü sona eriyor, bedeni terk etme vakti geliyor. Ruh ilahi boyuta geçerek bir sürede orada kalıyor. Ve sonra ne oluyor? Bedenlenme döngüsüne devam ediyor. Ama bedenden çıktıktan sonra çeşitli nedenlerden dolayı ışığa, yani ruhsal boyuta geçmeyip dünya seviyesinde, dünya düzleminde kalan varlıklar bazen de insanların enerji alanında, bazen mekanda ya da ortamda kalarak çevreyi etkiliyorlar dostlarım. Evet, biz bunlara eklenti enerji diyoruz. Normalde hepimizin aslında tıpkı bağışıklık sistemi gibi enerjetik korunma sistemimiz var. Ama işte bazı duygusal, fiziksel, ruhsal, bedensel travma yaşanan dönemlerde kişinin enerjetik savunma sistemi zayıflayabiliyor. Böylece ne oluyor? Korunmasız ve bu eklenti enerjilere açık hale gelebiliyor.
Ya bağışıklık sistemi nasıl zayıf olan insanların çabuk hastalandığını görürüz. Aynen bu da o şekilde ruhsal enerjisi düşük olan insanlar da negatif enerjileri, negatif eklentileri kendine daha çok çeker. İşte bağışıklık sistemi yüksek olan insanlar nasıl daha az hastalanır, virüsleri kendine daha az çeker. Çünkü iyi bir bağışıklık sistemi vardır ve onu iyi koruyordur. Ve böylece çok az hastalanır. Bu da aynı şekilde enerjetik savunma sistemi güçlü olan insanlar da eklenti enerjileri daha az çekiyor ya da hiç çekmiyor. Onun için aslında yapmamız gereken şey gerçekten de kendi üzerimizde çalışmalar yapmak, enerjetik savunma sistemimizi güçlendirmek, yani güçlü bir auraya sahip olmak dostlarım, güçlü bir enerjiye, yüksek bir enerjiye sahip olmak. Böylece eklenti enerjilerin de gelip bize tutunmasının önüne geçmiş oluyoruz. Evet, burada hazırlamış olduğum meyveleri, sebzeleri sıkıyorum. Kendime şey yaptım. Bir tabak kereviz sapı ve salatalık hazırladım bana ve eşime. Çocuğum için de işte elma, havuç falan filan onları sıkacağım o da içsin diye. Tabii ki bu kereviz saplarının vitamini kaçmasın diye hemen sıktığım an tüketmem gerekiyor. O yüzden ilk öğünümü yapmadan önce kereviz sapı suyu ve salatalık suyunu içeceğim. Birazdan içeceğim zaten. Burada küçük yardımcım bana yardım ediyor. Bir tane de elmayı almış hapur hapur yiyor. <laughs> Nasıl? Ya kereviz sapı suyunun tadı birazcık acımsı gibi bir tadı var ama yani tabii ki çok yararlı. Keşke içine karabiber koysaymışım birazcık. Tadı daha güzel olurmuş. Neyse artık bir dahakine. Evet, eklenti enerji olayına dönecek olursak bu eklenti enerjilerin insanın enerji alanından temizlenmesi gerekiyor. Bu eklenti enerjileri örnek verecek olursam mesela işte nazar, nazar da bir eklenti enerjidir dostlarım. Büyü ya da işte bir insan eklentisi olabilir. İşte ruhsal boyuta gitmeyip bir insanın enerji alanında kalmış olan öyle eklentiler olabilir ve siz bu gerçekten bunun farkında olmazsınız ama bunların temizlenmesi gerekiyor ki hayatımızı etkilemesin bu eklentiler. Öyle. Bu eklenti enerji konusu ve temizliği benim çok ilgimi çekiyor gerçekten. Hem eklenti enerji temizliği benim neredeyse en sevdiğim seanslardan biri. Yapmayı da çok seviyorum. Ben kendi enerji alanımı korumayı artık bildiğim için kendimi de her gün eklenti enerjilerden korumaya alıyorum ve şey yapıyorum, temizliğini ve korumasını yapıyorum. Yani aslında nasıl işte elimizi yüzümüzü yıkıyorsak, hani günlük bakımlarımızı, temizliğimizi yapıyorsak aynı şekilde günlük enerji temizliğimizi de yapmamız gerekiyor dostlarım. Aslında dışarıda mesela Bir ortama girdiğinizde ya da bir insanla konuştuğunuzda şey dersiniz, ya çok enerjim düştü ya. Sanki enerjimi çekti, enerjimi emdi falan dersiniz ya. İşte aslında bu tam olarak da böyle bir şey. Enerjinizi çekip enerjinizi emmemesi için diğer insanlar enerji alanınızı temiz tutmanız gerekiyor ve koruma altına almanız gerekiyor. Öyle dostlarım, bunlar gerçekten çok önemli konular. Bir tane danışanım vardı ve eklenti enerji temizliği sonrasında gerçekten bana şey dedi, hani 60 küsür yaşlarında bir danışandı ve ben bu zamana kadar yaşamıyormuşum falan dedi. Dünyayı başka görmeye başladım falan dedi. Gerçekten böyle geri dönüşler de benim çok hoşuma gidiyor. Burada Berlin'i gezdiriyorum size. Metroya bindik daha demin. Şimdi Kudamm'a geldim. Bakın burada, burası böyle bir yer. Mağazalar var. Burada birkaç işim vardı. Onun için sizi de gezdireyim dedim. Burada hala Noel marketi kapanmamış. Onları da göstermek istedim size. Ama gerçekten çok insanların yüzleri falan çıkıyor. Ayıp olmasın. Çok da etik olmaz diye çok da çekemedim. İşte olabildiği kadar. Burada hala yeni yıl ağaçları mevcut. Toplamamışlar. Ne zaman toplayacaklar bilmiyorum. Sonra burada eve geliyorum. Birazcık alışveriş yaptım. İşte havucu, salatalığı falan. Onlar bitmişti. Onları aldım. Şimdi hepsini soyuyorum ve hazırlıyorum. Hazır olunca biliyorsunuz ki çok daha kolay oluyor benim için her şey. Öyle. Bugün sizlerle birlikte fit hindi köftesi yapacağız. Yani o kadar lezzetli oldu ki inanamazsınız. Ben açıkçası bunu ilk defa denedim ve hani dedim ki ya nasıl olur acaba, iyi olur mu, güzel olur mu falan diye. Ama gerçekten inanılmaz iyi oldu. Mesela şimdi diyetisyen bana bir hindi füme köftesi falan yazmıyor. Her akşam köfte, balık bilmem ne ya da bilmem ne falan ye diyor. Yani ben böyle çeşitlendiriyorum. Hem yani olay daha keyifli hale geliyor. Hem de yani bilmiyorum hani tadı da güzel. Hep aynı şeyi yememiş oluyorum. Sıkıcı da olmuyor. Böyle yeni yeni şeyler de denemiş oluyorum. Yani 200 gram, şimdi ben tabii ki 3 kişilik yaptım ama işte kişi başına 200 gram hindi eti olarak hesaplayabilirsiniz. Burada oğlum için bir köfteyi yemezse diye böyle ekstra bir şey yapıyorum. Sadece kızartma değil de hiç yağ kullanmadım farkındaysanız. Pişiriyorum. Birazcık da su koyacağım ki hani buharda gibi pişsin. Üstünde kapatacağım birazdan. Şimdi hindi köftenin şeyini, yan tarafta da malzemelerini doğruyorum. Ne koydum içine? Hindi koydum. Paprika koydum, soğan koydum ve bol bol baharat koydum. Baharatlar olmazsa olmazım benim. Bence gerçekten çok yani bambaşka yere götürüyor çünkü bütün yemekleri. Ve Yani metabolizmayı hızlandırıyor. Onların etkisi çok büyük. Öyle. Şimdi onların hepsini şey yapacağım. Mikserden geçireceğim. Mikser değil ya, blender değil mi? Neyse, bilmiyorum. Şimdi geçiriyorum. Köfte böyle bir bütün olana kadar böyle karıştırıyorum arada bir. Ve sonra köfte haline, şekline getireceğim. Ellerimi biraz ıslatıp köfte şekli vereceğim ve onları tek tek pişireceğim. Bir yandan da sebzelerimi karbonatlı ve sirkeli suyun içinde bekletiyorum. Onları da sonrasında kurutup yine kabıma alacağım. Diğer gün için hazır hale gelmiş olacak. Köftemin yanında salata tüketmeyi asla ihmal etmiyorum. Salatalar çok önemli. Hem bağırsakları çalıştırması açısından hem de doygunluk hissini vermesi açısından. Yani salatayı seviyorum zaten ben. Daha önce şeydi, yani bir noktada eve geliyordum. Salatanın hiçbir malzemesi daha önce hazır değildi. Ona üşeniyordum yani. Şimdi her şey hazır olunca her şey çok çabuk ilerliyor ve çok pratik oluyor. Benim için de çok iyi oluyor. Şimdi köfteleri bu hale, köfte şeklini veriyorum, bu hale getiriyorum. İçimden de düşünüyorum nasıl olacak falan <laughs> diye. Ama birazcık yağ pıs pıs sprey şeklinde sıkacağım tavaya. Öyle daha iyi olacak, daha iyi pişecek diye düşünüyorum. Çünkü hindi çok yağsız bir et ve onun için o azıcık yağ ihtiyacı var diye düşünüyorum. Çok kızartma şeklinde olmasın diye gerçekten çok az yağ sıktım. Şimdi köfteleri tavaya yerleştiriyorum ve bakın hemencecik şey yapıyor, pişiyor ve rengi direkt böyle beyazımsı bir renge dönüşüyor. Gerçekten çok heyecanlıyım bu aşamada nasıl olacak diye. Ya o kadar iyi oldu ki ya, inanamadım ben. Normalde benim oğlum böyle şeyler yemez ama çok sevdi, çok beğendi. Birazcık su ekledim. Arkasını önünü böyle mühürleme gibi yaptım. Önce bir pişirdim. Sonra azıcık da su koyuyorum ki hani buharda pişiyor gibi olsun diye çok az su koyuyorum. Üstünde kapatıyorum. Yani ben bir keresinde küçükken tavuğu tam pişmeden yediğim için böyle bir <laughs> travma gibi bir şey oldu bende. Ve eti hani artık o kadar iyi pişirmeye çalışıyorum ki hani neredeyse yanma derecesine geliyor. İşte çiğ yemeyeyim ya da <laughs> evdekilere çiğ bir şey yedirmeyeyim diye. O yüzden bayağı pişiriyorum. Ama piştiğinden emin olmak için işte ikiye böldüm. Sonrasında bakıyorum içine falan. Kendim tadına da bakmıyorum. Çiğse falan yine bir travma yaşamamak için. Sonra eşime denetiyorum. <laughs> <laughs> Ay. Evet, böyle son halde böyle oldu. Tabaklama işlemine geçtim. Harika görünüyor bence köfteler. Tadı da harika oldu zaten. Bakın yani dolu dolu bir tabak, kocaman 4 köfte ve hani normal bir köfte değil. Hani çok da sıkıcı bir öğün değil bence. Çok değişik bir öğün oldu benim için. Soğanlar içinde görünüyor. Bazıları çok da küçülmemiş ama olsun, tadı harikaydı. Böyle bayağı baharat koymuşum içine. <laughs> Siz de görüyorsunuz. <laughs> Ama gerçekten harika bir öğündü. Size tavsiye ediyorum. Kesinlikle bunu deneyin dostlarım. Yani siz de işte bu sıkıcı tariflerden hani böyle üf ya diyorsanız, hani yeni bir şeyler deneyeyim diyorsanız bunu deneyin. Yani gayet de protein oranı yüksek ve harika fit bir köfte tarifidir dostlarım. Zaten siz de gördünüz neyi neleri koydum içerisine. Videoyu izlerken de anlattım. Yine de bununla ilgili sorunuz olursa tabii ki de yorumlara yazın, yanıtlarım. Bu arada videomu beğendiyseniz beğen tuşuna basmayı ve kanalıma hala abone değilseniz abone olmayı unutmayın dostlarım. Görüşürüz.